Dadaloğlum derde kaynadı yürek, vay anam yürek. Hele bir zaman ağladık, bir zaman gülek beyler, oy, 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 oy. Şimdi muhabbetli on kardeş gerek, on kardeş gerek. Konup göçsek, beylik sürsek eline oy, oy, oy. Şimdi ağzı tutkun on kardeş gerek, on kardeş gerek. Konup göçsek, beylik sürsek eline oy, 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 eline oy.